Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar takipçinin hesabındayım arkadaşlar. bin doksan taşım var böyle böyle dedi arkadaşlar. Ben de arkadaşlar dedi ki video konusunda açıklama yapabilirsin dedi. Ben de Pam'ı alacağım arkadaşlar. Pam alacağız. Enes, Samet Enes çok teşekkür ederim sana. Hemen gelelim buradan. Pam'i yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi Pam'in nasıl bir kostüm olduğuna bakacağız. Hatta taş mı taş kaldıysa şuraya gireyim, ne alayım arkadaşlar? Akıncı Boğa'ya saklayayım arkadaşlar bence iki gün içerisinde. İki günde Akıncı Boğa videosu gelecek arkadaşlar. Nasılmış yani alamayanlar, hatta bu hesabı çekiliş bile yapabilirim arkadaşlar. Zaten hesabı bana verdi. Hemen bir Pam tatilde deneyelim. Zaten güzel kostüm yani ben şahsen beğeniyorum. Hemen yediye vuralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Hemen maça girelim arkadaşlar. Birazcık kupa kasalım. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açıp abone olup ve like atan herkese bir hesap vereceğim arkadaşlar. Crow'lu'dan tut, şey tut arkadaşlar. Hepsinden bir tane vereceğim herkes isteyene. Ama ne kadar like gelirse o kadar vereceğim. Şimdi asıl gelelim konumuza. Su atıyor arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi. Zaten herkes biliyordur bu kostümü. Lan Samet Enes gerçekten çok teşekkür ederim. Bana bir konu verdin. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Zaten ben Pam iyi oynuyorum. Ben alalım. Arkadaşlar kameram bin takipçiye geçtikten sonra, para kazanmaya başladıktan sonra kendime kamera alacağım ve yüzümü göstereceğim. Lütfen abone olun ve like atın. Evet arkadaşlar Umut İçeri geldim. Öldük. Şimdi bir de savaş topuna deneyelim arkadaşlar. Gelelim böyle savaş topuna. Hemen savaş topu geldik. Şimdi hemen geldik. Sasuke diyebilirsin yani. Evet. Şimdi hemen şunu alalım. Aldık. Hadi. Hadi. Dalın şunu. Dalın şunu. Aga. Tamam, çok iyi. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir şey yapmayayım. Ah. Aga ne yaptım be. Daralan ya arkadaşlar. Ultimi atacakken şey oldu.
Hemen şunu şöyle. Şimdi. Şimdi yakına gir. Yakına. Oğlum. Hadi be Frank. Tamam. Ben alırım arkadaşlar. Bu, bu saatten sonra hatta trick shot'ımı da atarım diye düşündüm. Atamadım. Hadi lan oradan. Sen mi beni öldüreceksin? Trak. Evet arkadaşlar, attım. Trick shot'ımı da. Güzel arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Video muhtemelen beş dakika falan olacak. Veya bir ödül avı da bir daha atarız yani. Birazcık pam kasarız. Evet. Çok iyi. Ee, arkadaşlar şimdi gelelim. Bir maçta atalım. Ee, videomuz yedi dakika olacak arkadaşlar. yedi dakika aşağı video yapmıyorum. Öbür videom kısa oldu. Yan kanalım Black Black Gölge. İsteyen herkese abone olabilir. Onda çekiliş hesabım veya sohbet ediyoruz. Hadi bakalım, hayırlı işler. Bunlar bizi çok fena sıkıştıracak. Aga yapma be. Tamam İsmail. İsmail Altun kırk iki çok iyi oynuyorsun. İsmail. Yine diyor. <laughs> Pardon. Diyorlar İsmail. Hemen şöyle atalım kendimize bir birazcık can alalım. Sonra atağa çıkacağız. Evet, hemen alalım topu. Hemen gidiyoruz gole. Ha, kanka sen atağa ettin. Ben şöyle hemen atarım golü. Atamadım. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Ah be. İsmail ya. Pardon. Kimdi o? Sip. Ah be Sip. Aga yapma. İki kişiye vurdu. Bari bir kişiye vursaydı. Ben de atak vermem arkadaşlar. Hemen şöyle. Şimdilik arkadaşlar Durecodur programından çekiyorum. Yani daha acemiyim. elli sekiz abone. Diğer videolarıma like atabilirsiniz. Zaten bir sürü video sildim arkadaşlar. Aga. Var ya, Tick'in kafası arkadaşlar öyle bir sorun yaratıyor ki. Attı hesabı.
Evet, golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Hemen uzatmaları bekliyoruz. Yok arkadaşlar. Atak vermiyoruz şu an. Hatta ikinci golü de atabil atabilme şansım da var. Şu an bilginiz olsun. Hemen geliyorum. Şunu şöyle sallıyorum. Girdi mi? Ah be, girmedi. Şansımı denedim ben. Neyse arkadaşlar, kazandık. Bugünlük bu kadar. Aşağıdan abone olup ve like atma tuşuna basabilirsiniz. Bedava bir şey zaten. Lord Enzi'nin sözü. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.